Herkese merhabalar sevgili aslanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber Ağustos ayına bakacağız. Ağustos ayında ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız? Aşk gündeminizde neler var bunu araştıracağız. Sizlerle beraber bu YouTube kanalımda çektiğim videolar süresince umarım mesajlar size ışık olmuştur arkadaşlar. Niyetim bu yönde. Eğer mesajlar uymazsa lütfen evrene iade edin. Rica ediyorum. Bununla beraber kanalıma abone olmadıysanız abone olabilir, beğenebilir ve yorumlarda düşüncelerinizi bırakabilirsiniz. Çünkü yaptığım açılımların hepsi sevgili abonelerime özel ve niyetlidir. Şimdi başlayalım. Aslanlar neler oluyor? İlk de yalnızlık geldi. Yani bir yalnız girdiğiniz, tek tabanca başladığınız bir ay diye görüyorum ben burada. Yalnız geçirdiği zaman ona kendisini daha iyi tanıma ve daha sağlam bir temel oluşturma şansı verdi. Ve bu şekilde yeni bakış açısı kazandı. Artık kendi toksik davranışları sizi ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını görebiliyor. Şimdi burada şunu görmekteyim ben. Artık böyle kendi başınıza kaldığınız zaman diliminde başlangıçta kendinizi daha iyi tanıma fırsatı bulmuşsunuz ve daha sağlam temeller atmanın size daha iyi bir bakış açısı kazandırdığını zaten düşünmüşsünüz. Bununla beraber yeni bakış açısı sergiliyorsunuz. Yani artık farklı pencerelerden bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kazanmanız çok güzel. Bununla beraber toksik davranışlardan artık rahatsız olduğunuz ve artık bunları hayal kırıklığına, yani sizi incittiğinin artık farkındasınız. Bu yüzden de yalnız kalmanın da normal olduğunu, insanlarla da beraber vakit geçirmenin de normal olduğunu artık ayırt edebiliyorsunuz. Yani sizin için yalnız kalmak da normal. Artık her şeyi farklı bir pencereden görmek de sizin için anormal değil. Bununla beraber sevgili aslanlar, yani burada melankolik durumdan çıkıyorsunuz. Ben onu fark ettim. Kalbi o kadar sevgiyle dolup taşıyor ki bu onu korkutuyor. Çünkü size olan sevgisinin sonu yok dedi. Şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi aşk gündeminize de bakıyoruz ya. Şimdi bu düşündüğünüz insan da yalnız kaldığı süresince sizden uzak kaldığı mesafelerde gerçekten de kendini daha iyi tanımış, toksik enerjilerini de fark etmiş. Bu yüzden de size ulaşmak için de farklı bir pencereden bakması gerektiğini de anlamış. Bununla beraber kalbindeki sevgi o kadar dolup taşıyor ki güzel arkadaşım, yani sana olan sevgisinin sonu yok dedi. Bununla beraber zeka savaşı, artık zekaların kapıştığı bir Ağustos ayı. Yani sizler hem yeni bakış açısı kazanıyorsunuz. İnsanlarla beraber zaten iletişim ortamında çevrenizde zaten gardınızı indirmediğiniz, artık böyle savunmasız olana kadar böyle sürekli bir savaş verdiğiniz Ağustos ayı. Yani zekalar konuşacak, kapışacaklar. Bununla beraber tutkulu bir savaş, bir aşk dolu savaş da görüyorum. Çünkü yoğun bir sevgi var. Bununla beraber bu insan sizinle beraber vakit geçirmekten, gerçekten de sizinle beraber zekasını konuşturmaktan çok zevk alan birisi. Ve bu insan sizi gerçekten de özlüyor. Belki de buna hasretlik duyuyor. Gerçekten de belki de iletişim oluyorsa bile bu iletişim belki de bir tartışma içerisinde oluyor. Ama bu insana bu tartışma tutkulu geliyor. Bilginiz olsun.
Bununla beraber görünmeyen sürprizler var. Çok güzel hediyeler, fırsatlar, şanslar size gelecek Ağustos ayında. Bununla beraber seçenekleriniz de çok. Bilginiz olsun, seçenekler de var. Bu aşk hikayesinde daha fazlası var. Her ne kadar şu anda göremeseniz de ortaya çıkacak çok şey var dedi. Bu insanın kalbinin anahtarı sizsiniz ve bu anahtar açıldığı vakit çok güzel şeyler çıkacak ortaya bakın. Bununla beraber sizi gerçekten de özleyen birisi var. Hayatı sensiz çok boş geliyor. Seni kelimelerle anlatılamayacak kadar çok özlüyor ama bir şeyleri düzeltmek için çok geç olduğunu düşünen birisi var. Ya dediğim gibi size hayranlık duyan insanlar var. Size gelmek isteyen, sizi özleyen, duyguları artık yoğunlaşan ve böyle bu şekilde yalnız olmaz. Yani bizim beraber olmamız gereken durumlar var diyen birileri var ve sizi gerçekten de ciddi evlenmelik bir insan olarak görüyorlar. Ağustos ayında gerçekten evlilik teklifi gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bununla beraber evlilik için güçlü bir çaba sarf etmeleri gerektiğini anlıyorlar ve onlara gerçekten de ilham veriyorsunuz. Kendinizi bir gelinlik içinde bulabilirsiniz. Yani dediğim gibi görünmeyen sürprizler dedim ya, yanında evlilik kartı gelmiş. Bunlar teklif, sürprizler, fırsatlar olabilir bakın. Ya da bir ilişkinin bir üst seviyeye taşınması olabilir. Daha bir ciddi ortama girmek, daha bir ciddi bir bağlantıyı oluşturmak da olabilir. Ve bu ilahi planla beraber gerçekleşiyor. Yaşamın anlamını ve sizinle olan bağlantısını keşfetmek için harekete geçiyor dedi. Yani Ağustos ayında size aramalar, mesajlaşmalar, haber akışı yoğun geçecek bakın. Yani telefonlarınız açık olsun çünkü özleyen insanlar sizleri arayacak. Sizin için yani konuşmak için, sizinle ciddi bir ilişkiyi tekrardan yaşamak için ya da bu teklifi sunmak için gerçekten de bu insanlar harekete geçecek. Bununla beraber başka ne olabilir diye düşünüyorum. Belki de bir evlilik ortamında bu insanla karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani bir düğün olabilir, bir kutlama da olabilir. Bununla beraber başka ne diyebilirim diye. İş konularında da gerçekten fırsatlar size bulabilir arkadaşlar. Ya da bir iş konusunda bir terfi de olabilir. Ya da insanlar gerçekten de çok özlediğiniz bir insanla vakit geçirmeniz de belki de size iyi gelebilir. Bununla beraber kökünden sökülen dedi, sizinle yeni bir hayata başlamak için eski alışkanlıklarını ve uzun süreli bir ilişkiyi bırakıyor dedi. Bakın bu şey de olabilir. Bu insan eğer evliyse belki de bir boşanma evresine girebilir bakın. Çünkü farklı hikayeler var. Benim takip eden abonelerim hikayeleri gerçekten de farklı. Duyuyorum çünkü yorumlarda görüyorum.
Yani boşanmış, artık boşanacak duruma gelebilir. Ağustos ayında boşanma durumları olabilir ve artık sizin o beklediğiniz evlilik teklifi belki de bu insandan gerçekten de gelebilir. Yani bu yüzden bu insanın gerçekten de harekete geçmesini istiyordunuz ve bu insan eski alışkanlıkları, üçüncü kişi, üçüncü konuların hepsini çözüyormuş Ağustos ayında ve bununla beraber Ağustos'u nasıl kapatıyorsunuz bakar mısınız? Yeniden doğuş. Yeniden küllerinizden doğacağınız bir ay Ağustos ayı. Sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz şey geri gelecek. O beklemediğiniz şey. Bununla beraber imkansızın mümkün olduğuna gerçekten de inanacaksınız. Ya bu imkansız, bunu yapamaz, edemez dediğiniz her konunun nasıl adım adım olduğunu, yani gerçekleştirdiğini göreceksiniz. Ağustos ayında artık imkansızın mümkün olduğuna inanacaksınız arkadaşlar. Yani olmaz dediğiniz olacak. Hayır gelmez dediğiniz gelecek. Yani bu bekleyişler anlam bulacak. Yani her şeyde sizi arayan, her yerde sizi hisseden, aklının bir köşesinde hala sizinle karşılaşmayı umut eden insanlar var. Belki de bu umudu siz taşıdınız. Bununla beraber güzellik ve zarafet kartı geldi. Sizi son derece güzel bulan ve güzelliğinizi ile beraber onu korkuttuğunuz birisi var. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyor. Oysa ki sizi gerçekten de kendisine hissediyor. Bununla beraber müzik kartı geldi. Müzik sizi gerçekten de yakınlaştırıyor ve şarkılarla aranızdaki bağ gerçekten de çok özel kılıyor. Telepati geldi. Telepati ile birlikte gerçekten de birbirinizi çok düşündüğünüzü, Ağustos ayında çok telepatik bir bağ oluşturacağınızı görmekteyiz. Ve kalbinde derin izler bırakmışsınız. Zaman dedi. Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var. Ya işte Ağustos ayında tabii şimdi hepsi adım adım gerçekleşecek. Yani bu zaman içerisinde tabii ki de zamana ihtiyacı var. Bunları gerçekleştirecek ama. Yani Ağustos ayında hem zaman zaman bu insan hatalarını, üçüncü konuları, üçüncü kişilerin hepsini halletmesi gerekecek. Bununla beraber sizler bu insana karşı biraz küçük adımlar atabilirsiniz. İhtiyatla böyle kendi duygusal kalkanların arkasına saklanıyor. Aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atmak. Yani bu çok normal arkadaşlar. Yani uzun süre yalnız kalmış olabilirsiniz ve başka seçeneklere izin vermemiş olabilirsiniz bu aşk yüzünden. Bu yüzden de küçük adımlar çok normal. Biraz bu insana göre hareketsiz kalabildiğiniz durumlar olabilir.